Sen nasıl bir insansın ya? Ben sana inanmıştım. Midemi bulandırıyorsun. Bu kadar mıydı sendeki değerim? Yazıklar olsun. Ne Melisa'nın ne de Ekim'in dibinden ayrılıyorsun. Üçümüzü de idare ediyorsun değil mi?
Allah belanızı versin.
Bıktım bıktım, kandırdın beni. Yalancı kandırdınız beni hepiniz. Kandırdınız beni. Hepiniz kandırdınız beni.
Tamam anneciğim, tamam bak geldim zaten, kapıdayım, çıkacağım şimdi yukarı. Tamam dedim, hadi bay bay.
Ya Ekim.
Ay.
Kusura bakma, korkuttun mu?
Yok, yok. Ne yaptın, getirdin mi görüntüleri?
Ya aksaklıktan dolayı kusura bakma. Ne olduğunu bile anlayamadım. Birden kilitlendi bilgisayar.
Boş ver, neyse olan oldu, yapacak bir şey yok.
Ama ses kayıtları tamam. Haberin olsun. Yarına kadar hazır olur.
Tamam, sağ ol yardımın için, hadi iyi geceler.
Ekim. Birlikte çıktığınız çocuk. Fotoğraftaki değil mi?
Evet o.
Aranızda bir şey mi var? Manitacılık falan.
Yok, hiçbir şey yok.
Ne bileyim, öyle fotoğrafı görünce öyle zannettim.
Yok orijinal, yok.
Ekim her an gelebilir. Ne oldu öğrenebildin mi?
Yakında kadro açılacakmış. Ben takip ediyorum, merak etme.
Ya bekleriz artık, ne yapalım?
Sen kesin kararlı mısın Antalya'ya geri dönmeye?
Bilmiyorum, bilmiyorum ama mecbur kalabilirim.
Ekim'in durumdan haberi var mı?
Yok, söylemedim daha. Haber bekliyorum tabii. Ekim geldi. Kapatıyorum Esra.
Anne, niye kapatıyorsun ben geldim diye?
Öf.
Selam söyle Esra ablaya.
Tamam, Ekim'in selamı var Esra'cığım. Tamam canım, hadi.
Bir şey mi oldu?
Ne olacak? Öylesine aramış işte dertleşmeye.
Dertleşmeyeyim.
Anne ya ben üf, günlerdir sana kendimi anlatmaktan seni soramadım hiç.
Ben iyiyim, ben de her şey yolunda. Merak etme.
Emin misin?
Yok. Emin değilim. Hatta sen yattıktan sonra banyoya kapanıp ağlayacağım.
Nasıl?
<laughs> Eminim tabii, gel buraya. Meleğim.
İyi ki varsın anne.
Asıl sen iyi ki varsın kızım.
Üstümü değiştireyim ben çok yoruldum bugün.
Tamam hadi.
Yarın emlakçı ilan asmak için gelecek.
Yarın olmaz.